Yani yeni haftaya başladık. Çok daha hareketli bir hafta belki olmayacak veriler tarafında ama devrettiğimiz o kadar çok başlık ve aslında piyasaların kafasını kurcalayan o kadar çok konu var ki bizim için bir toparlamanı istiyorum. Bugüne özel fiyatlamalar eşliğinde nedir öne çıkartacağın notlar?
Yani bu haftanın özellikle gündemi geride bıraktığımız Eylül ayı enflasyon rakamları olur herhalde. Bütün hafta sonunda zaten piyasacılar bunu tartışarak geçirdik. Beklentilerin, neredeyse bütün beklentilerin daha üzerinde geldi. Piyasa beklentisi Eylül için 2,5 puan ortalamalardaydı. Biz işte biraz daha yukarıda 2,60 bekliyorduk. Eylül ayı enflasyonu 3,23 gelince bütün hesapları yeniden yapmak durumunda kaldık. Yıl sonuna ilişkin artık 30'un altına kayması ihtimali mucizelere kaldı gibi. Yani kalan 3 ayda 1,5 1,1 gelirse ancak 30'un altına kayıyor ki 3,23'ün ardından da hani öyle bir seri oluşması çok zor. 31'li rakamlarda büyük ihtimalle enflasyonda yıl kapanacak. Şurada 3 ay kaldı. Faizde de 34-35'lere kadar geri çekilebilir beklentisi vardı yaz ayları itibariyle. Hatırlarsın enflasyon da böyle beklentilerin altında kalıyordu.
Evet.
Şimdi orada da böyle 37'lere 38'lere revizyonlar var. Bir miktar bunun piyasa üzerindeki baskısını görüyoruz. Bu hafta özellikle onu sindirmeye çalışırız diye değerlendiriyorum. Harici siyasi gündem özellikle işte davalar vesaire. Orada bir miktar böyle bir boşluk oluştu gibi. Dava demişken bugün Amerika'da Halkbank davası var. Yanlış anımsamıyorsam saat 16.30 gibi. Orayla ilgili bir miktar iyimser beklentiler var Trump-Erdoğan görüşmesinin ardından. Halkbank özelinde de bunun fiyatlaması yine geçtiğimiz hafta oldu. Bugün onu takip ederiz yakından ama yani genel itibariyle fiyatlamalara baktığımızda faiz enflasyon dengesine ilişkin o sürecin sindirilmeye çalışıldığı bir hafta olur diye değerlendiriyoruz.
Peki Soner, şimdi içinde bulunduğumuz süreçte hem Türkiye'nin kendi gerçekleri hem de dünyada olan bitenlerden yola çıkarak nasıl bir portföy yapısı üzerine konuşuyoruz? Yani baksana altın ya 5000 dolara 5000 liranın üstüne çıktı gramda. Dolar ons tarafında 3950'lere doğru bir hamle, bunun üstünde 4000, 4300, 4600, 5000, yani artık havada uçuşuyor yukarı yönlü beklentiler, hedefler ve işin aslı hani şu anda özellikle altın için ben henüz duymadım, lütfen sende varsa paylaş. Geri gelmesi için de bir somut bir gerekçeden de herhangi bir rapor vesaire bahsetmiyor. Sadece çok yükseldi, aman dikkat diyebiliyoruz herhalde. O da çok yükseldi ve yükseklik korkumuz var diye olsa gerek. Nasıl yorumluyorsun? Çünkü altını çok soruyor izleyiciler. Burada pozisyon korunsun mu? Altın olmayıp da altın almaya niyet edenler alsın mı? Net söylenebilir.
Yani şöyle, birincisi hani dünya nasıl bir yere doğru gidiyor? Biraz altın yükselişiyle çok paralel. Yani hukukun eskisi kadar geçer akçe olmadığı bir yere doğru gidiyoruz. Yani başta Amerika, işte İsrail, şudur budur olmak üzere yaptırımlar, ticari yaptırımlar, ekonomik yaptırımlar. Burada tabii hukuk eğer eskisi kadar geçer akçe değilse değerli kağıtlar da geçer akçe olamıyor. Nereye geliyorum? Globalde doların ve özellikle tahvillerin rezerv olma oranının azaldığı, bunun yerine altının rezerv olarak bu boşluğu doldurduğu konjonktürdeyiz. Niye? Özellikle 2022'de Rusya-Ukrayna savaşının ardından Batı biliyorsun Rusya'nın finansal varlıklarını, hesaplarını işte dondurdu. Elde ne kaldı geçer akçe? Altın kaldı. Altın rezervleri, altın stokları kaldı. Özellikle Çin yine bu Amerika ile ticaret didişmesi içinde altın rezervleri, toplam rezervlerin %5'iydi 2022 öncesi.
Doğru.
3-4 senedir başta Çin Merkez Bankası olmak üzere çok ciddi alımlar var. 3-4 senedir yapılan alımlarla Çin'deki bu oran %8, %9'lara geldi. Toplam rezerv içinde altın oranı. Bu globalde %20, %25 bandındadır. Mesela bizim Merkez Bankamızda %50'lerden biraz daha fazladır toplam rezervler içinde altının oranı. Almanya, Amerika böyle hep güçlü altın rezervleri olan ülkeler. Çin, bir de Hindistan. Hindistan da aslında büyük bir ekonomi haline geldi. Orada da %12, %13'lerde. Hindistan da ciddi alıyor. Bu alımlar ne kadar miktarda? 2022 öncesi merkez bankalarının yıllık altın talepleri 300-350 tonken 2022, 23, 24'te 1000 tonun üzerine gitti. 2025 ilk yarı rakamlarını aldık. 415 ton yine Merkez Bankası alımı var. Bu senede yine 1000 tonun üzerinde bir taleple devam edecek. Yani eğer Çin ve Hindistan bunu normal o küresel normlara doğru çekecekse, %20, %25'e getirecekse bu rezerv oranını, zaten orada daha gidecek yolu var gibi bir hikayemiz var. Birkaç senenin altındaki hikayesi bu. Son dönemde niye yükseliyor? Yani sadece son bir ayda %15, %20 gibi bir yükseliş var. Dolar bazında bahsediyorum. Fed'in faiz indirimi süreci etkili. Bu da biliyorsun Fed bir faiz indirmeye başladığında bu patika bir sene, 1,5 sene sürüyor. Bu beklentiyi de piyasa bir noktada satın alıyor ve böyle bir birkaç tane sac ayağının bir araya geldiği, altını yukarı iten bir manzara. Bugünden yarına buralarda bir değişiklik bekliyor muyuz? Beklemiyoruz ama şunu söyleyeyim, fiyat çok ısındı. Yani son 46 yılın mı 50 yılın mı ne en yüksek hareketi. Fiyat çok ısındı. Burada ons bazında teknik olarak 3750'leri takip ediyoruz. Burası kırılırsa böyle 3500'e doğru bir sarkma olabilir, onu söyleyeyim. Yani yatırımcı ne yapsın özellikle bununla ilgilenen? Buradan girilir mi girilmez mi sorusunun cevabı zor.
Ama olası geri çekilmelerin alış fırsatı olduğunu değerlendirelim. Altınım var, çok kazandım, buradan bozayım mı noktasında da biz şöyle deriz: genel itibariyle piyasada bir yükselen trend var ise eğer, o trend kırılmadığı sürece çok yükseldiği için satmak, sonrasında fiyat yukarı giderse eğer sizi üzer. O yüzden mevcut pozisyonların bozulmasıyla ilgili bir yorumumuz yok. Bu çok gerekli değil. Geri çekilmeleri alış fırsatı olarak okumaya devam etmek lazım. Hem gram tarafında hem ons tarafında.
Şimdi evet, çok kıymetli bu söylediğin, yani rüzgarın da aksine hareket etmekte bir anlam yok. Orada özellikle kârda olan yatırımcılar için bekleme noktası herhalde ön plana çıkıyor. Bu arada Bitcoin'de de yine rekorlar kırıldı Soner. Ben eğer varsa o konuyla da ilgili kısacık da olsa bir görüşünü istiyorum. Çünkü özellikle Trump sonrası kripto dünyasına yönelik olarak ilgi Trump ve ailesinin de katkıları ve destekleriyle ve çeşitli gündeme gelen regülasyonlar vesaire düzenlemeler eşliğinde devam ediyor gibi ama oraya da hala birçok insan, ben de dahil olmak üzere belki hala biraz böyle hani uzaylı gibi bakıyoruz. Yani tam olarak nereye oturtmamız gerektiğini, bu konvansiyonel yatırım araçları içerisinde Bitcoin'i ve benzeri para birimlerini nasıl değerlendirmemiz gerektiği konusunu anlamaya çalışıyoruz. Bizim izleyicilerimize bu konuda neler söyleyebilirsin? Çünkü rekorlar kırılıyor diye duyan niye Didem Hanım ne yapalım bakalım mı buraya gibi bana da sorabiliyorlar. Sen anlatırsan daha mutlu olurum.
Yani şöyle Didem, bu konuda durduğum yer sana daha yakın, onu söyleyeyim. Ama <laughs> geneli itibariyle böyle varlık fiyatları üzerinden bir okuma yapmak gerekirse, bak mevcut belirsizlik ortamına rağmen, Trump gibi bir figüre rağmen, Amerikan hükümetinin kapalı olmasına rağmen Amerikan endeksleri, ons altın, kripto varlıklar, yani dolara karşı fiyatlanan varlıkların tamamının şişkin olduğunu görüyoruz. Burada şöyle bir etki var. FED, özellikle Amerikan Merkez Bankası bilanço büyüklüğü fiyatlamalarda çok etkili. Pandemi dönemi hatırlarsan hayat durduğunda nakit akışı da durmasın diye piyasaya çok ciddi likidite enjekte ettiler.
Evet.
Bilançoyu 9 trilyona yükselttiler. Bu 9 trilyon şöyle, 2009'da o bilanço 900 milyardı. Yani 12-13 yılda 10 katı piyasaya para boca edildi. Global kriz de burada etkili olmuştu 2009'daki. Ama para varsa nereye gidecek? Varlık fiyatlarına gidecek, varlık fiyatlarını şişirecek. Şimdi bu enflasyon oluşunca Covid sonrası dönemde bilanço küçültme operasyonu başlattılar.
2023'te mesela Eylül ayı üzerinden gidelim. Ayda 100 milyar, 120 milyar bilançoyu küçültüyorlardı. Piyasadan para çekiyorlardı. 2024'e geldiğinde bunu 50-60 milyar dolara kadar küçülttüler. Geçen ay Fed bilançosu sadece 20-25 milyar dolar kadar küçüldü. Yani piyasada para bırakıyor Fed. Bu piyasada özellikle ayda 100 milyar 100 milyar küçülmeye ritmine alışmış bir piyasada bu küçülme hızını düşürdüğünde dolaylı bir likidite enjeksiyonu oluşturuyor.
Evet.
Zaten Fed'in bu parasal büyüklük grafiğini varlık fiyatları üst üste koyunca çok ciddi bir benzerlik, korelasyon görüyorsun. Dolaylı olarak aslında Powell ve yönetim aslında Trump'ın istediğini büyük ölçüde yapıyor. Evet, para belki biraz pahalı, faiz indiriminde Trump'ın istediği kadar aceleci değil ama piyasada çok ciddi likidite tutuyor Fed. Bu da varlık fiyatlarını yukarı yönde çekiyor. Kripto varlıklar üzerinde tabii Trump'ın bu işe biraz sempatiyle yaklaşması gibi hikayeler kendi özel durumlarını yarattı. Ama genel itibariyle dünyanın tarihsel ortalamalara göre hiç alışık olmadığı bir likidite içinde yüzdüğünü, bunun da varlık fiyatlarını yukarıda tuttuğunu belirteyim.